Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu görmüş olduğunuz çantanın tarifini sizlerle paylaşacağım. Ben kağıt iple yaptım bu çantayı. Sizler pamuk makrome ipi, polyester makrome ipi ile de tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar çantamızın yapımı çok basit. Herkes bu çantayı rahatlıkla yapabilir. Çantamız 3 parçadan oluşmakta. 2 tane kare motif ve bir de yan parçadan oluşmakta arkadaşlar. Gerçekten çantamız çok şık, güzel bir çanta oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Çantamızın arkadaşlar ölçülerini de vermek istiyorum. Eni 35 santim, yükseklik 35 santim ve çantamızın derinliği 12 santim oldu. Ben burada arkadaşlar örgü kulp tercih ettim. Sizler hazır kulplar da tercih edebilirsiniz. Sizlere ne kadar kağıt ip kullandığımı da söylemek istiyorum. Hasır renkten 225 gram kadar kullandım ve kahverengi ipimden de 90 gram kadar kullandım. Toplamda 315 gram kağıt ip kullandım. Sizler isterseniz iki renkle de yapabilirsiniz. Farklı renkler tercih edebilirsiniz ya da tek renkle de bu çantayı örebilirsiniz. Çantamızın içine şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Çantamız oldukça kullanışlı bir çanta oldu. İçini daha sonra astar yapıp orta kısma çıt çıt dikebilir ya da ağız kısma fermuar da yapabilirsiniz. Arkadaşlar çantamızın tarifine geçmeden önce sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilir, videolarımı beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Şimdi çantamızın tarifine geçelim. Arkadaşlar öncelikle çantamızın kare motifleriyle başlıyoruz. Ben iki büyük kare motifi hazırladım. Şimdi burada arkadaşlar sizlere daha iyi anlatabilmek için pamuk makrome ipiyle motifin yapılışını anlatacağım. Burada ben kağıt ipte 3,5 milim tığla çantamı ördüm. Eğer sizin eliniz biraz gevşekse 3 milime düşebilirsiniz. Burada size kaç sıra gittiğimi de belirtmek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Tam 9 sıra gittim. Aynı zamanda sizlere ölçü olarak da vermek istiyorum. Kare motifimizin arkadaşlar tam 29 santim. İsterseniz bu büyüklükten daha büyük bir çanta elde etmek istiyorsanız daha büyük veya daha küçük yapabilirsiniz. Şimdi burada arkadaşlar pamuk makrome ipiyle sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Motifimizi hazırladıktan sonra çantamızın geri kalan kısmını, bitişini birlikte yapmaya devam edeceğiz.
Arkadaşlar öncelikle motifimizin orta bölümüne başlayacağız. Burada sihirli halka yaparak işe başlayacağız. Motifimizi kenara aldık. İpimizi şu şekilde alıyorum. Sihirli halkayı arkadaşlar ben iki parmağımı bu şekilde tutuyorum. Kısa ipimi önden arkaya doğru bir tur doluyorum ve uzun ipimi arkadaşlar sol tarafta tutuyorum. Şimdi uzun ipimi bu halkanın içinden şu şekilde çıkarttım. Bu şekilde tutuyorum. Ve buraya arkadaşlar iki tane zincir çekeceğim. 1 ve 2. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, kısa ipimizi arkadaşlar sol tarafta kalacak. Kısa ipimiz sol tarafta ve halkayı bu şekilde halkanın içine modelimizi yapacağız. Tığın başını doladım. Halkanın içine battım. İlk iki ilmeğimi ördüm. Tığımda iki ilmeğimi bekletiyorum. Tekrar tığın başını doladım. Aynı halkanın içine tekrar battım. İlk iki ilmeğimi ördüm. Tığımdaki 3 tane ilmeğimin hepsini birlikte çıkarttım. Şimdi burada 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3. Tığın başını doladım. Yine aynı halkanın içine arkadaşlar yine buradaki gibi aynısını yapacağız. Tığın başına doladım. Yine halkanın içine battım. İlk iki ilmeğimi ördüm. Tığımda iki ilmeğimi bekletiyorum. Tekrar tığın başını doladım. Aynı halkanın içine battım. İlk iki ilmeğimi ördüm. Tığımda 3 tane ilmeğimi bekletiyorum. Tekrar tığın başını doladım. Tekrar üçüncü kez battım. İlk iki ilmeğimi ördüm. Tığımdaki 4 tane ilmeğimin hepsini birlikte çıkarttım. Tekrar bu noktada 3 tane zincir çekiyorum. 2 ve 3. Tekrar yine aynı şekilde tekrar aynı halkanın içine battım. İlk iki ilmeğimi ördüm. 3 defa batacağız. 1, 2, 2 ilmeğimi ördüm. 2, ilk iki ilmeğimi yine ördüm ve 3. Tığımdaki 4 tane ilmeğimin hepsini birlikte çıkarttım. Bu şekilde arkadaşlar aralarda 3 zincir çekerek 8 tane modelimizi yapacağız. 8 tane yaptıktan sonra tekrar kaldığımız yerden örmeye devam edeceğiz. 8 tane yaptım. Şimdi burada ipimizi çekip birleştireceğiz. Kısa ipimizi arkadaşlar bu şekilde çekerek ortadaki boşluğu kapatabildiğimiz kadar kapatacağız arkadaşlar.
Bu işlemi kağıt iple yaptığınız zaman, ipiniz kağıt ip olduğu zaman dikkatli bir şekilde çekmenizi tavsiye ederim. Çünkü kağıt ip çabuk kolay kopabilen bir ip. Şimdi burada arkadaşlar ikinci sıraya geçeceğiz. Şuradaki bölümü yapacağız. Burada fark ettiyseniz hiç bir üst sıraya çıkarken hiç iz belli değil. Aynı şekilde iz belli olmadan hep bir üst sıraya çıkmayı sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi burada arkadaşlar bir üst sıraya çıkmak için iz belli olmadan bir üst sıraya çıkacağız. Bir zincir çekiyorum. Tığın başını doladım. İlk başta yaptığımız modelin bakın bu şekilde tığımı geçirdim. Ve bu noktaya tığımdaki 3 tane ilmeğimin hepsini birlikte çıkartarak çakma sık iğne yaptım. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. Tekrar tığın başını doladım. Yine aynı modeli arkadaşlar buradaki yaptığımız çakma sık iğne boşluğunun içine batacağız. İlk iki ilmeğimi ördüm. Tığımda 2 tane ilmeğim var. Tekrar tığın başına doladım. Yine aynı boşluğun içine tekrar battım. İlk iki ilmeğimi ördüm. Normalde arkadaşlar biz 3 defa batıyoruz ama ilk başta zincir çektiğimiz için zincirden sonra 2 tane batmış olduk. Tekrar tığımdaki 3 ilmeğimin hepsini birlikte çıkarttım. Şimdi burada 2 tane zincir çekiyorum. Tığın başına doladım. Hemen yanındaki ilk boşluğun 3 zincirlik boşluğun içine batıp buraya 4 tane ikili trabzan yapacağım. Önce ikisini ördüm. Kalan ikisini birlikte bu şekilde ördüm. Tekrar tığın başını doladım. Birincisini yaptım arkadaşlar. Aynı boşluğun içine ikinci ikili trabzanımı yaptım. Tekrar yine üçüncü ikili trabzanımı yaptım ve son dördüncü ikili trabzanımı yaptım. Tekrar iki tane zincir çekiyorum. Tekrar tığın başını doladım. Bir sonraki 3 tane boşluğu, 3 zincirlik boşluğumuzu atlayıp yine buradaki modelin aynısını yapacağım. İlk iki ilmeğimi ördüm. 1, 2 ve 3. Tığımdaki 4 tane ilmeğimin hepsini birlikte çıkarttım. Şimdi burada köşe noktasına geldik arkadaşlar. Yani şuradaki yerin aynısını yapacağız. Bu köşelerde 3 zincir ve aralardaki zincirim sayımız da 2 olacak arkadaşlar. Yani hep bu köşelerdeki yerler bizim 3 zincirlik bölümümüz ve diğer aralardaki bölüm ise arkadaşlar 2 zincir olacak. Şimdi bu noktaya ben 3 tane zincir çekeceğim. 1, 2 ve 3. Tekrar tığın başına doladım ve aynı yaptığım modelin içine tekrar aynı boşluğun içine bir kere daha yapacağım. 1, 2 ve 3. Tığımdaki 4 ilmeğimin hepsini birlikte çıkarttım. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. Tığın başını doladım. Aynı şuradaki yerin aynısını yapacağız. İlk başlangıçta arkadaşlar bir tanesini yaptık. Kalan sıranın sonunda da diğer yarısını yapacağız arkadaşlar. Yani şuradaki yerin aynısını yapacağız. 2 zincir çektim. Bir sonraki 3 zincirlik bölümü atlayıp yine 4 tane ikili trabzan yapacağım. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar 2 tane zincir çekiyorum. Tığın başını doladım. Bir sonraki 3 zincirlik bölümü atlayıp yine aynı şekilde buradaki modelin aynısını yapacağım. Yani bizim burası köşe noktamız olacak. İlk iki ilmeğimi ördüm. 1, 2 ve 3. Tığımdaki 4 ilmeğimin hepsini birlikte çıkarttım. Köşe noktalarımızda biz 3 tane zincir çekeceğiz. 1, 2 ve 3. Tekrar tığın başını doladım. Aynı yaptığım yere bakın, aynı şekilde boşluğun içine batıp yine 3 defa batacağım. 1, 2 ve 3. Tığımdaki 4 ilmeğimin hepsini birlikte çıkarttım. Yine burada 2 tane zincir çekeceğim. Tığ başını doladım. Bir sonraki 2 zincirlik bölümü atlayıp 4 tane ikili trabzan yapacağım. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar 2 tane zincir çekiyorum. Burada arkadaşlar yine köşe noktamızı oluşturacağız. Bir sonraki boşluğa atladım. İlk iki ilmeğimi ördüm. 1, 2 ve 3. Tığımdaki 4 ilmeğimin hepsini birlikte çıkarttım. Yine tekrar köşelerde 3 tane zincir çekiyorduk. 3, tığ başını doladım. Aynı battığım noktaya tekrar yine aynı şekilde modelimi yapacağım. 1, 2 ve 3. Tığımdaki 4 ilmeğimin hepsini birlikte çıkarttım. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki bölüme boşluğa atladım. Yine 4 tane ikili trabzan yapacağım. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi burada arkadaşlar başlangıçta yaptığımız modelin arkadaşlar yarısını, köşe noktamızın yarısını şimdi sıra sonunda yapmış olacağız. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Tığın başını doladım. Yine ilk başta yaptığımız boşluğun içine batıp yine modelimi yapacağım. 1, 2 ve 3. Tığımdaki 4 ilmeğimin hepsini çıkarttım. Burada arkadaşlar tekrar sıra sonuna gelmiş oldum. İz yapmadan bir üst sıraya çıkmam gerekiyor. Bu şekilde tekrar bir zincir çekip tığın başını doladım. Ve ilk başta yaptığımız modelin bakın şuradaki bölüme batıyorum. Ve tığımda 3 ilmeğimin hepsini birlikte bu şekilde çıkarttım. Bakın bu şekilde modelimiz iz yapmadan bir üst sıraya bu şekilde çıkmış olduk. Tekrar yine aynı şekilde iki tane zincir çekiyorum. Tığın başını doladım. Aynı buradaki boşluğun içine tekrar modelimizin ilk yarısını yapacağım. Köşe noktadaki arkadaşlar modelimizin yarısını yapacağım ve kalan diğer yarısını da sıra sonuna gelince yapacağız. Hep bu şekilde kalan yarısını sıra sonunda yapıp bir üst sıraya da aynı şekilde bu şekilde çakma sık iğne yaparak bir üst sıraya çıkacağız. 2 zincir çektim. Tekrar aynı boşluğun içine battım. İlk iki ilmeğimi ördüm. Tekrar yine battım. İlk iki ilmeğimi ördüm. Zincirimle birlikte 3 defa batmış oluyorum. 3 ilmeğimi birlikte çıkarttım. Ve burada arkadaşlar şimdi arttırma yapacağız. Biz burada 4 tane ikili trabzan yapmıştık. Her üst sıraya çıktığımız zaman arkadaşlar buradaki trabzanların hepsinin üzerine birer defa batacağız. Ve buradaki köşe noktalarımızın yanındaki boşluklara da arkadaşlar sağda ve solda iki zincirlik bölümümüze hep iki tane ikili trabzan yapacağız. Yani hep bir üst sırada iki arttırma yapacağız. Sağda ve solda iki arttırma yaparak bakın bu şekilde iki arttırma yapacağız ve bu şekilde modelimiz, motifimiz büyüyecek. Şimdi burada arkadaşlar modelimi yaptıktan sonra iki zincir çekiyorum. Sadece köşe noktalarımızda dediğim gibi 3 zincir çekeceğiz ve buradaki ikili trabzan yapacağımız noktalarda bizim hep iki zincir çekeceğiz. 2 zincir çektim. Tığın başını doladım. Şimdi buradaki iki zincirlik bölüme atlayıp buraya iki tane ikili trabzan yapacağım. Bir, aynı boşluğun içine ikinci ikili trabzanımı yaptım. Şimdi buradaki yaptığımız 4 tane trabzanların tepesine de batacağım.
Tekrar yine burada arttırma yapacağız. 2 zincirlik bölüme de 2 tane ikili trabzan yapacağım buradaki gibi. 1 ve 2. Şimdi arkadaşlar 2 tane zincir çekeceğim. Tığın başına doladım. Şimdi köşe noktamızdaki yere atlıyoruz. Buradaki 3 zincirlik bölüme atlayıp yine modelimi yapacağım. 1, 2 ve 3. Tığımdaki 4 tane ilmeğimin hepsini birlikte çıkarttım. Köşe noktamızı dediğim gibi 3 tane zincir çekeceğiz. 2 ve 3. Tığ başını doladım. Aynı yaptığım modelimin içine batıp tekrar 1, 2 ve 3. Tığımdaki 4 ilmeğimin hepsini birlikte çıkarttım. Şimdi buradaki arkadaşlar 2 zincir çekip tekrar yine 4 tane trabzan bölümüne geldik. Yine burada arttırma yapacağız ve sağda ve solda ikişer tane trabzan yaparak arttırmamızı yapacağız. 2 tane zincir çekiyorum. Tığın başını doladım. Buradaki 2 zincirlik bölüme atlayıp 2 tane ikili trabzan yapacağım. 1 ve 2. Tekrar trabzanların tepelerine batarak 4 tane yine ikili trabzanımızı yapacağız. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar 2 zincirlik bölüme geldim. Buradaki boşluğa da 2 tane ikili trabzan yapacağız. 1, aynı boşluğun içine ikinci ikili trabzanımı yaptım. 2 tane zincir çektim. Tığın başını doladım. Şimdi buradaki diğer köşe noktamıza geldik. Buradaki 3 zincirlik bölüme atlayacağız. Yine buradaki modelimizin aynısını yapacağız. Tığın başını doladım. 3 zincirlik bölüme atladım. Birincisini yaptım. 1, 2 ve 3. Tığımdaki 4 ilmeğimi hepsini çıkarttım. Yine tekrar burada 3 tane zincir çekeceğim. 2 ve 3. Tığın başına doladım. Aynı boşluğun içine tekrar yine modelimi yapacağım. 1, 2 ve 3. 4 ilmeğimin hepsini çıkarttım. Tekrar 2 tane zincir çekiyorum. Yine burada 4 tane trabzan noktamıza geldik. Yine buradaki 2 zincirlik boşluğa 2 tane ikili trabzan yapacağım. Tekrar trabzanların tepelerine batıp tekrar yine ikili trabzan yapacağız. Ve şuradaki tekrar 2 zincirlik bölüme de 2 tane ikili trabzan yapacağız. Yani toplamda burada 8 tane ikili trabzanımız olacak. Yine bu şekilde gösterdiğim gibi arkadaşlar yine köşe noktamızda yine buradaki yaptığımızın aynısını yapacağız. Yine burada bir arttırma yapacağız ve bu şekilde tekrar sıra sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. İlk başta modelimizin yarısını yapmıştık ve sıra sonuna geldiğimiz zaman buradaki gibi modelin diğer yarısını da burada yapacağız. Trabzanlarımı yaptıktan sonra iki tane zincir çekiyorum. Tığın başını doladım. İlk baştaki yaptığım modelin aynı boşluğun içine batıp kalan modelin diğer yarısını yapacağım. 1, 2 ve 3. Tığımdaki 4 ilmeğin hepsini çıkarttım. Tekrar yine arkadaşlar iz olmadan bir üst sıraya çıkacağız. Bir zincir çektim. Tığın başını doladım. En baştaki yaptığım modelin bu şekilde tığımı geçirdim. 3 ilmeğin hepsini çıkartıp çakma sık iğne yaptım. Tekrar 2 tane zincir çekiyorum. Yine buradaki boşluğun içine buradaki yaptığımız gibi modelin ilk baştaki birincisini yapacağım ve sıra sonunda kalan diğer yarısını da sıra sonunda yapacağız. 1 ve 2. Zincirimle birlikte 3 defa batmış oluyorum ve üçünü birlikte çıkarttım. 2 tane zincir çekiyorum. Tekrar yine burada arkadaşlar arttırma yapacağız. Buradaki iki zincirlik bölümlere, bakın şuradaki trabzanlarımızın yanındaki iki zincirlik bölümlere hep ikişer tane ikili trabzan yapacağız. Yani hep arttırma yapacağız. Buradakilere birer defa batacağız arkadaşlar. Şimdi iki tane zincir çektim. Tığın başını doladım. İki zincirlik bölüme atlayıp iki tane ikili trabzan yaptım. Şimdi burada her bir trabzanın tepe boşluklarına batarak tekrar trabzanlarımızı oluşturacağız. Bu şekilde arkadaşlar trabzanlarımızı yapacağız. Tekrar iki zincirlik bölüme geldim. Sol taraftaki iki zincirlik bölüme de iki tane ikili trabzan yapacağım. Bir, aynı boşluğun içine ve 2. Tekrar iki zincir çekiyorum ve buradaki köşe noktamıza geldik. Köşedeki 3 zincirlik bölüme atlayıp yine buradaki modelin aynısını yapacağım. 1 2 ve 3. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Tığın başına doladım. Aynı boşluğun içine tekrar yine ilk iki ilmeklerini örerek 3 defa batacağım. 2 ve 3. Tığımdaki 4 ilmeğimin hepsini birlikte çıkarttım. Tekrar 2 tane zincir çekiyorum. Yine buradaki iki zincirlik bölümlere ikişer defa batıp ikili trabzan yapacağız. Sağda ve solda iki tane ikili trabzan yaparak artırmamızı yapacağız. 1 ve 2. Tekrar yine buradaki trabzanların tepe boşluklarına batarak tekrar trabzanlarımızı oluşturacağız. Tekrar buradaki iki zincirlik bölüme geldim. Yine burada iki tane ikili trabzan yaparak artırmamızı bu şekilde yaptık. Şimdi tekrar iki tane zincir çekiyorum. Yine bir sonraki köşe noktamıza geliyoruz ve bu nokta 3 zincirlik bölümü atlayıp yine aynı şekilde modelimi yapacağım. 1, 2 ve 3. Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde aynı boşluğun içine modelimi yapacağım. 1, 2 ve 3. Tığımdaki 4 ilmeğin hepsini çıkarttım. Tekrar arkadaşlar 2 zincir çekip yine buradaki 2 zincirlik bölümü atlayıp 2 tane ikili trabzan yapacağım. Tekrar birer defa batacağım. Yine soldaki 2 zincirlik bölüme de 2 tane ikili trabzan yapacağız. Bu şekilde arttırmamızı yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, tekrar sıra sonuna geldim. Şimdi yine aynı şekilde modelimizin birini önce başlangıçta yapmıştık ve sıra sonunda kalan diğer yarısını yapacağız. 2 zincir çektim. Tekrar buradaki başlangıçtaki boşluğumuzun içine tekrar batıp 1, 2 ve 3. Tığımdaki 4 ilmeğimin hepsini çıkarttım. Yine bir tane zincir çekip tığın başını doladım. İlk başlangıçtaki yaptığım modelin bu şekilde batarak 3 ilmeğimi bu şekilde çıkarttım. Arkadaşlar hep bir üst sıraya bu şekilde yapacağız. 2 zincir çekerek ilk başlangıçta modelimizin yarısını yapacağız. Kalan yarısını sıra sonunda yapacağız. Ve buradaki iki zincirlik bölümlere hep iki tane ikili trabzan yaparak arttırmamızı yapacağız. Hem sağda hem sol taraftaki iki zincirlik bölümlere iki tane ikili trabzan yapacağız. Ve buradaki trabzanlara da birer defa batacağız arkadaşlar. Köşe noktalarımızda hep aynı şekilde modelimizi yapacağız. Köşelerdeki zincir bölümümüze 3 tane zincir çekeceğiz. Arkadaşlar bu şekilde hep bir üst sıraya geçerken Yani şuradaki gibi hep sağda ve solda ikişer tane ikili trabzan yaparak arttırmamızı yapacağız. Ben bu şekilde 9 sıra yaptım ve toplamda burada 36 tane benim ikili trabzanım oldu. Sizler dediğim gibi bu büyüklükten isterseniz daha büyük veya daha küçük çanta elde edebilirsiniz. İstediğiniz büyüklüğe kadar bu şekilde motifimizi büyütelim. Ve en son size motifin bitiminde sizlere göstermek istiyorum. Arkadaşlar burada motifimizi istediğimiz büyüklüğe kadar ördüğümüzü farz edelim. Ben burada dediğim gibi 36 tane trabzanla bitirdim ve 9 sıra yaptım. Burada en son sizlere nasıl yapacağımızı da göstermek istiyorum. Burada ilk başlangıçta birincisini yapmıştık modelimizin ve kalan yarısını da diğer sıra sonunda yaptık. Ve burada 3 tane zincir çekip arkadaşlar ilk başlangıçlarda yaptığımız gibi modelimizin bakın şu şekilde tepesine bakın şu şekilde batıp ve bu noktada arkadaşlar ilmek kaydırma yaptım ve buraya bir tane zincir çekerek bu şekilde makasla ipimi kestim ve ipimi bu şekilde bakın çıkarttım ve bitiminde arkadaşlar motifimizin bu şekilde yapıyoruz. Arkadaşlar motifimizin iki tanesini bu şekilde parçalarımızı hazırlayacağız. Ben dediğim gibi hazırladım ve motifimizi hazırladıktan sonra çantamızın geri kalan kısmını birlikte öreceğiz. Arkadaşlar çantamızın motif bölümünü bu şekilde bitirmiş olduk. İki parça ben motifimi bu şekilde hazırladım. Şimdi videomuzun birinci bölümünü bitirmiş olduk. Videomuzun ikinci bölümünde çantamızın diğer kalan kısımlarını yapmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Videomuzun ikinci bölümünde görüşünceye dek hoşça kalın.